Merhaba. Şimdi telefonumuzdaki WhatsApp'ı bilgisayarımızda kullanacağız. Bunun için Google'a WhatsApp Web yazacağız. Zaten hemen geliyor. Sayfamız açılırken de telefondan WhatsApp'a basıyoruz. üç nokta WhatsApp Web yazısına basıyoruz. Ee, hemen şu önceki şey bir çıkışını yapayım ben, yeniden şey olsun. Ekranınıza böyle bir kare kod okuma ekranı gelecek. İnternet sitesinden de tıklıyorsunuz ilk gelen şeyi. Orada da kare kod çıkacak şimdi. Bakın kare kod geldi. Okutuyorum. Bu kadar. Artık WhatsApp'ım e, bilgisayarda. Telefonumu şarja takıp WhatsApp görüşmelerine bilgisayardan devam edebilirim. Ya da <clears throat> Zoom programından atılan linklere buradan tıklayarak e, canlı derslere katılabilirsiniz. Şimdi WhatsApp gelecek. İnternetinize bağlı olarak, bilgisayar kalitenize bağlı olarak bu süre değişebilir. Bekliyoruz. Evet, geldi. Biz biraz bağlantımız uzun sürdü. Arayı kestik. Ee, şimdi buradan istediğimiz grubu şey yapabiliriz, kullanabiliriz. Yazılara buradan katılabiliriz. Bu şekilde e, WhatsApp bildirimlerini de anlık olarak bilgisayarınızda görebilirsiniz. E, bu kadar. Teşekkürler.